Kale gibi kadın. Lidia Yegorovna sabah kahvesini içmek üzere terasa çıktı. Vaktin öğleye yakın, havanın sıcak olmasına karşın üstündeki ipekli siyah giysisinin düğmelerini çenesine dek sımsıkı iliklemişti. Belini cendereye girmişçesine sıkan bu koyu giysinin altın sarısı saçlarını açtığını, yüzünün sert hatlarına uygun düştüğünü bildiği için ondan yalnızca yatmadan yatmaya ayrılırdı. Çin işi fincandan tam bir yudum almıştı ki terasa gelen postacı ona bir mektup uzattı. Kocasından geliyordu. Mektup şöyle yazıyordu. Dayım bir kuruş borç vermedi. Bu yüzden senin çiftliği satmak zorunda kaldım. Yapacak başka bir şey yoktu. Yüzü sapsarı kesilen kadın iskemlesinde şöyle bir sarsıldı. 2 aylığına Odessa'ya gidiyorum. Orada önemli işlerim var. Öperim diye sürdürdü okumasını. Her şeyimi yitirdim. Kocam Odessa'ya gidiyormuş. Kime gittiği belli değil. Aman tanrım diyerek derin bir ah çekti. Göz yuvarlağı yukarı kaydı, sendeledi, düşmemek için önündeki korkuluğa tutundu. O sırada aşağıdan birilerinin ayak patırtıları duyuldu. Yazlık komşusu aynı zamanda kuzeni emekli General Zazubrin çıkıyordu merdivenden yukarı. Yaşlılıktan yanağı sarkan köpekler gibi kocamış, yeni doğan kediler gibi cılız bir adamdı Zazubrin. Basamakların sağlamlığını yoklarcasına bastonuyla vurarak ağır ağır çıkıyordu merdivenden. Generalin arkasında da başında geniş kenarları yukarı kalkık Nuh Nebi'den kalma şapkası, sinek kaydı tıraşlı emekli Profesör Pavel Ivanovich Knopka bastonunu basamaklara vura vura yürüyordu. Ufak yapılı profesör de merdivenlerin sağlamlığını sınıyor gibiydi. Birinci konuk 2 dirhem bir çekirdek giyinmişti. İkinci ise düzgün tıraşı, giysilerinin beyazlığıyla dikkat çekiyordu. Emekli general titreyen sesiyle "Biz de size geliyorduk meleğim" dedi. "Sabahlar hayırlı olsun. Güzel meleğimiz kahve sefası mı yapıyor?" Onun bu sözleri üzerine Lidia Yegorovna ile profesör gülüştüler. Kadın ellerini korkuluktan çekti, dikleşti, yüzünde tatlı bir gülümsemeyle iki elini birden konuklarına uzattı. Beriler kendilerine uzatılan birer eli öptükten sonra oturdular. "Sevgili kuzenim, bakıyorum bugün keyfiniz yerinde, neşeli olmak iyidir" dedi Lidia Yegorovna. "İyidir iyidir, ha ne diyordum? Güzel perimiz sabah sefası yapıyor demek ki. Profesör ile ben de banyomuzu aldık, kahvaltımızı yaptık, dostları ziyarete çıktık. Bizim profesörle başım belada. Kuzenim size biraz dert yanayım. Onu yakında mahkemeye vermezsem adam değilim. Keh keh keh. Başımız özgür düşünceli Voltaire kesildi. O nasıl şey diye güldü Lidia Yegorovna. Bir yandan da 2 aylığına Odessa'ya gene o kadına diye düşünüyordu. Vallahi doğru. Öyle düşünceler ileri sürüyor, öyle şeyler söylüyor ki aklınız durur. Kızılın teki, bakın size ne diyeceğim. Pavel Ivanovich kızıl rengi kimler sever bilir misiniz?
Hadi söyleyin bakalım, sizin gibi özgür düşüncelere bir çelme işte. Profesör düzgün tıraşlı çenesini oynatarak kahkahayı bastı. Kah kah kah. Öyleyse ben de tutuculara bir çelme atayım da görün. Kızıl renkten kim mi korkar? Boğalar. Nasıl, beğendiniz mi? Oo, neler görüyorum. Bahçenizde zakkumlar açmış. Kontes Dremedova'ydı bunları söyleyerek merdivenden çıkan. Lidia Yegorovna'nın yazlık komşusu Kontes az sonra terasa geldi. Aa, yanınızda da iki beyefendi varmış. Bugün dalgınlığım üstümde, özür dilerim. Neler konuşuyorsunuz bakalım? Kesmeyin general, size engel olacak değilim. Kızıl renkten söz ediyorduk. Bununla ilgili olarak boğalardan da. Çok haklısınız Pavel Ivanoviç, Gürcistan'da tabur komutanlığı yaptığım yıllarda bir gün pelerinimin kırmızı astarını gören bir boğa üzerime saldırdı. Hayvan kırmızıdan ürkmüş, boynuzlarıyla beni delik deşik edecek. Hemen kılıcıma davrandım. Bereket versin yakındaki bir kazak eri geberesiye sırıkla kovaladı da kurtuldum. Niye gülüyorsunuz, yoksa inanmadınız mı? Yemin ederim doğru söylüyorum. Lidia Yegorovna çok şaşırmış gibi bir ah çekti. Aynı anda da Odessa'da şimdi ahlaksız diye geçirdi içinden. Profesör Knopka boğalardan mandalara geçti. Kontes Demedrova konudan sıkıldığını söyleyince kırmızı pelerin astarına döndüler. Ağzına bir gevrek gevleyen Zazubrin, kırmızı astarla ilgili bir anım daha var dedi. Gürcistan'da görev yaptığım sırada Kont Vetov adında ufak tefek bir albay vardı. Çoktan ölmüştür. Şimdi toprağı bol olsun. Kendi halinde hoş bir ihtiyarcıktı. Birkaç savaşa katılıp çarpıştığını biliyorum. Yararlı hizmetlerinden ötürü er rütbesinden ta albaylığa yükselmişti. Çok severdim rahmetliyi. Albaylığı aldığında ata binecek durumda değildi. Manevralarda kınından çıkardığı kılıcını geriye sokamadığı için emir eri yardım ederdi. Kaputunun düğmelerini bile emir eri iliklerdi. Beni bağışlayın. Bu tiride dönmüş adamın tek bir düşü vardı. O da general olmak. Yaşlı, çökmüş bir ayağı çukurda ama gönlünde ne aslanlar yatıyor. Adamcağız general olmayı kafasına koyduğundan emekliliğini de istemiyordu. Böylece biz de 5 yıl daha hizmet etti ve diyebiliriz ki sonunda amacına ulaştı. Ama nasıl ulaştığını tahmin edemezsiniz. Adamcağızın yazgısı böyleymiş demek. Generallik rütbesini verdikleri gün ansızın katıldı kaldı. Yüzünün sol yanına, sağ koluna, iki bacağına birdenbire inme inmişti. Bizim gösteriş düşkününe sırmalı general apoleti takmak nasip olmadı. İstemeye istemeye emekliye ayrıldı. Yaşlı karısıyla birlikte memleketleri Tiflis'in yolunu tutmak zorunda kaldılar. Giderlerken adamcağızın bir yüzü ağlıyor, öbür yüzü kaskatı duruyordu. Pelerinin kırmızı astarıyla övünmek artık tek sevinç kaynağıydı onun için. Yolda giderken eteğini kanat gibi açıp içindeki kırmızıyı görmekten gurur duyuyordu. Hamama bile gittiği zaman pelerinin astarını dışa çevirip öyle koyardı. Görün işte ben kimim dercesine. Küçük bir çocuk sanki. Bir süre böyle avundu. Yaşı çok ilerlediği için gözleri de sönüverdi bir gün.
Tuttular caddelerde dolaştırsın diye yanına bir adam verdiler. Bizim kır saçlı tiride dönmüş ihtiyar üflesen yere düşecek durumdaydı. Gel gelelim ben generalim diye gururlanmasının yanına varılmıyordu. O karda, kışta böbürlenerek pelerinin önünü açıp gezmesi görülmeye değerdi. Ne garip adamdı. Çok geçmeden karısı da öldü. Bizim Bunak ağlayıp sızlıyor. Karısıyla birlikte gömülmek istiyordu. Ama bir yandan da pelerinin astarını papazlara göstermekten kendini alamıyordu. Karısının ölümünden sonra evini çekip çevirmesi için dul bir kadın buldular. Kadın işini iyi biliyordu doğrusu. Fırsat buldukça generalin çayını, şekerini, parasını çaldı. Adamı soyup soğana çevirdi. Zavallıyı tavuk gibi yolması yetmezmiş gibi bir gün tuttu pelerinin astarını sökerek kendine bluz diktirdi. Benekli boz bir bezi de kırmızı astarın yerine koydurdu. Bizim Piotr Petroviç nereden bilsin? Cakayla eteğini herkesin önünde açıyor. General pelerin astarı yerine benekli boz bezi gösteriyordu. Kontes Demidova bundan da sıkıldı. Asteğmen oğlunu anlatmaya koyuldu. Derken öğle yemeğine doğru anneleriyle birlikte iki genç kız çıkageldiler. Lidya Yegorovna'nın komşusu Klakiçlerdi bunlar. Kızlardan biri piyanonun başına oturdu, öbürü söyledi. Zazubrin'in sevdiği bir parçayı seslendirdiler. Sonra öğle yemeğine oturuldu. Aman turp ne güzelmiş, nereden aldınız diye sordu profesör. Şimdi Odessa'da o kadınla birlikte dedi. Lidya Yegorovna. Anlamadım. Aa, ben başka bir şey düşünüyordum. Bilmiyorum. Alışverişi bizim aşçı yapar. Tanrı aşkına ne oluyor bana böyle? Lidya Yegorovna başını geriye atıp dalgınlığına kahkahayla güldü. Yemeği bitirmişlerdi ki profesörün karısı çocukları geldiler. Kağıt oynamaya başladılar. Akşam üzeri kentten başka konuklar sökün etti. Gece geç vakit konukların sonuncusu da evden ayrılıp ayak sesleri kesilince Lidya Yegorovna ellerini terasın korkuluğuna dayadı. İki yana sallanarak ağlamaya başladı. Hıçkıra hıçkıra ağlarken malımı mülkümü hovardaca saçıp savurması yetmiyormuş gibi bir de bana ihanet ediyor dedi. Ilık yaşlar sicim gibi akıyordu gözlerinden. Büyük bir üzüntü içindeydi. Şimdi artık gözyaşlarını tutmasını gerektiren hiçbir engel kalmamıştı. İnsanoğlu nasıl tüketiyor kendini? Hem de boş yere.